Bakmayın kusura, geziyorum elimde bozuk bir pusula. Herkesin bir fikri var ama susalar kavuşacağım sonsuz bir huzura. Bakmayın kusura, kafamda binlerce sorun var şu sıra. Herkesin bir zihni var ama benimki benziyor Vespa'nın namlusuna. Büyüdükçe büyüyor bu kavga, ciğerimiz çürüyor dumandan. Ama buna gülüyorum hala, gülebilmek için bedel ödüyorum hatta. Düşüyor krallar, yok oluyor göz göre göre vurulanlar. Hoca geleceği görüyor rüyadan, acınızı sömürüyor ağlaklar. Zakkuma dönüşüyor zambaklar, yolunuzun dönüşüyor kahmaklar. Arasında bölüşüyor paylarda. Kara suratlarınıza saydam ra darbesi, kan sahnesi bir vatan. Bir ömre bedel mi bir hata? Satıldın yeterli fiyata, kederli görünmek geçerli fiyaka. Ve sorun başından beri bu, ve sonun başından geri dur. Kürsüde el elim kanarken vekiller diyecek ki kaçın lan deli bu. Bu sistem kaç yıldan beridir böyle. İstersen açlıktan geberip ölme. Onlarla git hadi ve geri dönme. Korkunun bedeli bu. Var, var, bu sizin sonunuz olacak. Var, var, özgürlük yolumuz olacak. Papazlar orucu bozacak. Ölümsüz olacak sonunda. Var, var, bu sizin sonunuz olacak. Sınırsız yetkiyle sınıflı toplumu kırıldı notum ve ısındı suyu. Sarayda sorun yok fakat bu sokaklar sıkıntı dolu. Sıkıntı dolu bu sokaklar öğretir hayatı ve belki diriltir toru. Yani ne bankalar kurtarır beni ne sikik bir okul. Bittik biz oğlum. Otobanda ters giderim, o yüzden her sitemim size bir ders niteliğinde. Canınıza ben siperim, o deli belki benim asarım mermilerimle. Arenada boğa benim hala, alev alıyor bu zemin ben direnince. Size göre boş hava bu, bana göre dava. Gündem oluşturuyorlar kendilerince. Kükrerler itince, içindeki köle führer gibi dinç. Görüşürüz sen zümrenden inince, olsam bile günlerce birinci. Çalabilir hayallerini birisi, işi gücü düşün ülkende krizde. Elindeki tüm düşlerde gidince, sevinmedin hiç lütfen beni dinle. Hepsinin bilinci kapalı, açmak mı gerekli ipince? Saralım yapalım yakalım bitince kafanız anlatır bir yazar içinde kalanı. Bir hücre kadarsın kafalar var evet, bir cümle yazmanın bedeli. Hapisse iki laf yapalım, nasılsa çıkışta iktidar kafanı var. Var, var, bu sizin sonunuz olacak. Var, var, özgürlük yolumuz olacak. Papazlar orucu bozacak. Ölümsüz olacak sonunda. Var, var, bu sizin sonunuz olacak.
Gece gene tehlikeli ve beterip devriyeler geziniyorken eğleniyoruz. Seni deli eden ne ki benim yerimde mi olmak istiyorsun, hemen verelim şu kitleleri beni yere serip geber. Yeterli mi kelimeler eleştirip gelir beleş dinleyici yeni trendlerin peşinde koşuyor delik deşik geceler. Uzaklaş bu deli gelip seni zehirlemeden. Kelime oyunu yok enine boyuna tart etinde budun ne kalk unuttum konu ne ha. Unutma her şeyin sonu var. Müziğim gerçeğin yolunda. Bir gece uyanıyorum bir otel odasında fahişeyi duyamıyorum ve ona sulanıyorum. Mideniz bulanıyor mu ne yapayım duramıyorum. Kalbimi İzmir'de düşürdüm onu bulamıyorum. Duygusalım bu ara, geçmişime kaçıyor hep uykularım bu ara. Yoruluyorum çarpıyorken yumruklarım duvara ve bana sökmüyor Tanrı'dan duydukları numara. Cinayetin bulguları bulanık, bu değildir umdukları umarım. Bulduklarım kuramam uzadım vurup dumanı şu kanım kurur umarım. Un ufak kuruntularım bir tuzak kurup uçalım uzanıp pusu kuralım. Adını unutturalım arınıp umut bulalım. Nasılsa kuracak birçoğu yanılıp yamulalım. Oyunu bozup uyanın sonunda soyut bunalım. Yaşamak ne mümkün, hafızamı kaybediyorum sürekli çünkü. Yorgunluk, sarhoşluk, dolmuşluk, yok olmuşluk, korkmuşsun, soluk kaldır, soluk kaldır, mahvolduk. Yorgunluk, sarhoşluk, dolmuşluk, yok olmuşluk, korkmuşsun, soluk kaldır, soluk kaldır, mahvolduk.
Fare labirenti bilir avucunun içi gibi benim küçük içeriği başucumdaki melekler ve peşimdeki melekler ilişkili dili. Dil hiçbiri tipim öküzülür işim biter. Kıpkırmızı gönül gözümün içi bile kılı kırk yarı pırs yap sık çalış ıslan. Terle deli gibi yere mıhlanı puhlo. Mıknatıs kelimeler ıslanım rıza gibi dilimde kravata kıssa mı kıssa. Bölüşse mi rızka kişinin koçum için sıska mızıklanıp hızla cıvıkla. Salapa trapini kıskanır kızlar. Ezer ötesi karakteri fıslarışımla sıfırdan en üstte fısılda bir numara kim ısrar ediyorum ısrar. Hele yaklaş tırsma labalım adamım sokakta ıssızsa mahalle karabayır olanlar çılgınca zar boya kalayıp oyarsa sıçtık gel lanet arabayı sür. Kıvrıldar yola yakalanacağız son adım dızlak faka bastık fark atacaktık para basıp bir villada yan yatacaktık nam salacak sırf rapim amsalak arsızlara saçma salak boş bakan amcıklara şapşırmama ne demiş ah çınlayan aşkımla yan aralayı çarpsın. Bayağı yazdım hepiniz alacaklı bakarak olun ardım önüme savaş açtı. Dediler yanacaksın alıcıların yatışana kadar ama rahatım.
Yorgunluk, sarhoşluk, dolmuşluk, yok olmuşluk, korkmuşsun, soluk kaldır, soluk kaldır, mahvolduk. Yorgunluk, sarhoşluk, dolmuşluk, yok olmuşluk, korkmuşsun, soluk kaldır, soluk kaldır, mahvolduk.
Yenilmezler yeniliyor. Hı hı. Delirtenler deliriyor. Hı hı. Ve karanlık beliriyor çok sis. Yürüyorum da yeni bir yol yok ki. Yok ki. Yok ki. Yürüyorum da yeni bir yol yok ki. Yok ki. Yok ki. Yürüyorum da yeni bir yol yok ki. C137 Morty, Hidra zombileri avlayan bir zombi. Seni hayata bağlayan şeyin morfin. Yeni kararlar alarak geri doğ bitch. Geri doğ bitch. Geri doğ bitch. Geri kararlar alarak geri doğ bitch. Seni satın alamaz para, bu zor değil. Alsın ifademi kapımdaki polis. Fuck a police. Fuck a police. Fuck a police. Fuck a police. Yapar bize boşa kakafoni. Yok aslında suçum baba boş ver. Baba boş ver. Baba boş ver. Okumadım okul kafa boşken. Doldurunca yatar onu 15 ay içeride sanatçılar, sisteminiz çok sert ama bize yok der.
Hay amına koyayım kafam, hay amına koyayım. Vay anasını vay kafam, hay amına koyayım. Hayat baya baya komik kafa amına koyayım.
Para sayma makinası varsa sayamına koyayım.
Hay kafam hay.
Kafama.
Vay anasını vay kafam hay.
Kafama.
Hayat baya baya komik kafa lal.
Kafa lal.
Para sayma makinesi varsa say. Sayamıyorum. Vay anasını vay, kafama sıkacağım. Baksana gıcığa, kaçamam kıçımda. Altta satırın var, yoksa yapamayacağım sarpa sarar akışına. Bırakınca hızla sar daha da yatışacağım. Yaranamadım ha, ararım halıda bulamam harıl harıl taş. Yanarım kahırdan, vay anasını vay. Nasıl da kafam hay, açmaya çalışma vursa da canım acımaz. Ay doğmadan yok tadım yoksa yarasa mıyım? Ha, yıldızlara bas, hasımlara fark at. Hırsızlara tarcanatır yaptığımız hat hat. Aklınızı Allah Allah kazanırız akla. Yakışırız ağaca, barındırırız kanımızda çalıştığınız armağan.
Hazımsızlık yapma, anasını satayım, al canımı da rahatla. Şarkımızı çala çala darla bu karma.
Hay amına koyayım kafam, hay amına koyayım. Vay anasını vay kafam, hay amına koyayım. Hayat baya baya komik kafa amına koyayım.
Para sayma makinası varsa sayamına koyayım.
Hay kafam hay. Vay anasını vay kafam hay. Hayat baya baya komik kafa lal. Para sayma makinesi varsa say.
Sayamıyorum.
Boom, big gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting run. Boom, all I need more space, so give me more room. Brain in his hand, boy, I got any tune. Batman got some PF in a suit. You've been hungry, that's why I came with a